Merhaba sevgili dostlar. on ikinci yüzyıl Haçlı zulmünün bütün dünyayı kasıp kavurduğu bir yüzyıl oldu. Bu yüzyıl içerisinde öne çıkan isimlerden birisi de İslam dünyasındaki önemli hükümdarlardan birisi olan Nureddin Zengi'ydi. İbnül Esir bir değerlendirmesinde Nureddin Zengi için şunu söylemiştir. Dört halife ve Ömer bin Abdülaziz'den sonra benim bildiğim en ahlaklı, en adaletli ve en erdemli hükümdarlardan birisiydi. Ve ne yazık ki Nureddin Zengi, Selahaddin Eyyubi'nin gölgesinde kalan, bugüne taşınan bir miras oldu. Kastamonlu yazarlarımızdan Ali Emre, Nureddin Zengi isimli tarihi romanında, aslında sadece tarihi roman da değil, roman tadında tarihi bir şahsiyetimizi, tarihi bir kimliğimizi ortaya koyan mükemmel bir eser. Bu eserinde gölgede kalmış olan Nureddin Zengi'yi bizlerle, okurlarla buluşturdu. Bu kitabı okuduğunuz zaman on ikinci yüzyılın dünyasını, Nureddin Zengi'nin adaletini, hoşgörüsünü, ahlakını, teşkilatçılığını, idealini ve İslam sevdasını, aynı zamanda Kudüs sevdasını göreceksiniz. Ve bu kitabı okuduğunuz zaman Nureddin Zengi'nin Kudüs'teki camiye konulmak üzere yapmış olduğu minberi Selahaddin Eyyubi'nin gözyaşları içerisinde onun vefatından sonra Kudüs'ü fethettiği zaman koyarken yaşadığı duyguları bizzat kendi yüreğinizde hissedeceksiniz. Ben yazarımız Ali Emre'yi bu güzel çalışmasından ötürü tebrik ediyorum. Nureddin Zengi hakkında bulabileceğiniz nadir çalışmalardan birisidir sevgili dostlar. Ve bu kitabında diğer tanıttığımız kitaplarımız gibi her Kastamonlu'nun kitaplığında bulunması gerektiğine inanıyorum. Elimdeki kitap üçüncü baskısı. Dilerim daha nice baskıları Kastamonular başta olmak üzere Türk ve İslam tarihini merak edenler, sevenler, ilgi duyanların kitaplıklarında başucu kaynaklardan birisi olur. Keyifli okumalar.